Ağrın çok var mı şimdi hala?
Var.
Şimdi pansumana geldiler, iyi olacaksın inşallah.
Kimsem yok. Bunların da derleri 4-5 tane çocuk okutuyor, idare ediyor. Kulaklarım duymuyor, gözüm görmüyor. Kas altında kaldım, ayağım kırıldı.
Demiş boşu boşuna geliyorsunuz demiş yani.
O da nasıl çıkarıklar beni, nereye koyuklar bilmem, kendime gelmeyi.
Kaç saat sonra çıktınız?
Hatırlamıyorum.
Ne bileyim ya, ben bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Kimsem yok. Her şeye ihtiyacım var. Evime yaptırın bana, bana da adam bulun, baktırın bana, yardım edin. Yardım edin bana bak.
Kaç gündür hastanedesiniz?
5 gün oldu, kaç gün oldu bilmem, vallahi onu diyorum ben.
Hep pazar, cumartesi günü geldi.
Gidecek yerim yok. Telefonun tansiyonum yüksel gidiyor, yüksel gidiyor.
Biz İskenderun'dan geldik. Halam Antakya, yani Altınöz ilçesinden geldi köyden. Evimiz ağır hasarlıydı. Bayağı kaldık orada yani enkaz altında kalanlar vardı. Onları kurtardık. Ondan sonra yani onları gömdükten sonra da bir şey kalmadı. Yani sürekli deprem olduğu için orada duramadık. Artık buraya geldik yani. Ailemizden dayım rahmetli oldu. Onların apartmanı çöktü. Onun altında kaldı. Onu çıkarttık işte gömdük. Ondan sonra Antakya'da halam oğlu, onun oğlunun oğlu, gelini, torunları 8 kişi yani.
Bana yardım edin. Çıkmasa şu kadına, Müdür Bey bana bak.
Çok kötü bir duygu. Nasıl diyeyim yani? Ne yani kurtulduğumuzda sevinebiliyoruz. Ne sevinebiliyoruz ne üzülebiliyoruz yani. Hem yardım çok geç geldi yani. Biz kendi imkanlarımızla yani cesetlerimizi çıkarttık yani. Eşim ve ben, çocuklar, iki çocuğum var. Onlar biz şimdi şu anda yani yurtta kalıyoruz.
Kafana masraflarını da söyle kenara.
KHK yurtlarında kalıyoruz. Buradaki evi mutlaka boşaltmamız gerekir. Yıkılacak çünkü yani. Bir eve ihtiyacımız var tabii ki yani. Yani çünkü yani bir şu anda kalacak yerimiz yok. KHK'de ne kadar kalacağımız onu da bilmiyoruz. Yani şu an evimiz orada yıkılacak. Mecburen yani bir ev mutlaka tutmamız gerekir yani. Ben emekli askerim. Malulen emekli oldum. 12 yıl görev yaptım.
Bana yardımdan bir zaman bulun, bakın yardım edin bu adam.
Bir rahatsızlığa yakalandık. Ondan dolayı mecburen yani ayrılmak zorunda kaldım. O kadar yani ben Güneydoğu'da görev yaptım. Şu anda yani gerçekten çok yani kötü durumdayız yani.
Hala ağrın var mı hala?
Allah ayağım ağrıyor, çekemiyorum, yanımda takmıyorum. Evimi de bana köyde yaptırın. Başka bir sağlığınızı isterim, bir şey istemem.